Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, zil sesini açık bırakmayı ve bol yorum yapmayı unutmayın. Dün geceki yılbaşına özel olan akşam yemeğinde Mert Ramazan Demir'in yeni kareleri geldi. İşte yeni kareleri sizler için videomda düzenledim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.